İyi günler, ben Baran Yağcıoğlu. Bu dersimizde Blender'da animasyon hazırlamak için yaptığımız model ve kemik sistemi arasında yüzey normalleri ters yönde baktığı zaman nasıl problem oluştuğunu çok basit bir örnekle göreceğiz. Tam karşıdan baktığımız bir küp objemiz var. Bunu Edit modda sadece Z ekseni hariç daraltmak için Scale Shift S dedim. Şöyle biraz daha ince bir hale getirdim. Ve bunu yine Scale Z'de iki misli uzattım. Sonra Ctrl R ile ortaya bir loop cut ilavesi yaptım. Çünkü burası tam bükülme noktası olacak. Çok basit bir kemik sistemi ekleyeceğim şimdi bu basit objeye. Ve bükülme noktasında biraz daha fazla sayıda vertex'e sahip olmamız gerektiği için oraya ilave loop cut'lar koydum. Objemiz edit modda bu şekilde. Şimdi bunun bütün vertexlerini seçip Z ekseninde yukarı çıkardım. Objemiz hazır. Şimdi bir de kemik sistemi ekleyelim. Shift A, armatür, single bone ekledim. Şu anda gözükmüyor çünkü objenin içinde kaldı. Gözükmesi için sağ tarafta armatürün kendi menüsünde X-ray özelliğini açtım. Bu şekilde artık görebilir hale geldik. Edit moda geçtim ve bu kemik sisteminde iki tane kemik kullanacağız. Bunları şöyle tam ortadan iki parça halinde yapmak için birinci kemiğin üst kısmını tam ortaya getirdim. Oradan Extrude'da ikinci kemiği Z ekseninde yukarı doğru çıkardım. Bu şekilde. Şu anda hazır. Artık Ctrl P'ye basarak Child Parent ilişkisini yaratarak işlemi bitireceğiz. Önce objeyi seçiyoruz. Şu anda obje seçili. İkinci olarak kemik sistemini seçiyoruz. Şu anda her ikisi de seçili ama son seçilen kemik sistemi. Tam bu pozisyondayken Ctrl P'ye bastım. With Automatic Weights dedim ve işlem tamam. Artık sadece kemik sistemini seçtikten sonra Ctrl ve Tab tuşlarına basarak aşağıdan da görebilirsiniz. Pose moda geçtikten sonra mesela üstteki kemiği seçip Rotate ile döndürdüğüm zaman düzgün bir şekilde hareket ettiğini görüyoruz. İstersek daha da düzgün olması için objenin armatür modifier kısmında Preserve Volume, yani hacmi sabit tutmaya çalış. Mümkün olduğu kadar hacim sabit kalsın. Yani bükülme noktasında fazla içeriye doğru bükülme olmasın dedik. O pozisyonda biraz daha iyi olur. Şöyle güzel bir kemik sistemi yaptık. Alttaki kemik komple hepsini döndürürken üstteki kemik tam bükülme yerinden bükülme yapıyor. Şimdi başka hiçbir şey değiştirmeden sadece objeyi seçip Şu armatür modifier'ını kaldırıyorum. Bir daha yapacağım çünkü. Ama bir değişiklik yapacağız önce. Bütün yüzeyleri seçili şu anda objenin. Şu şeyi bir saklayalım. Kemik sistemini. Onu sakladım. Sadece objeyi görelim. Obje edit moddayken bütün yüzeyleri seçili. Yüzey normallerine bir göz atalım. Dışarı baktığını biliyoruz ama sadece bir daha bir görelim. Bakın yüzey normalleri, şu mavi çizgiler, boylarını biraz uzatırsak hepsi dışarıya doğru bakıyor ve böyle olması lazım normalde. Fakat diyelim ki bilerek yapıyoruz ama yanlışlıkla yaptığımız bir olay bu. Bütün yüzeyler seçiliyken yüzey normallerini ters çevirmek için flip yazarsanız şurada flip normals, en alttaki flip normals komutunu uygulayınca bütün yüzey normalleri içeri doğru döndü. Ve bu durumdaki belirgin bir özellik de rengin biraz koyulaşmasıdır. Biraz önce biraz daha açık griydi. Şimdi biraz daha koyu gri. Şimdi bu pozisyondayken bakalım kemik sistemi nasıl olacak. Alt E'ye bastım. Kemik sistemini getirdim. Demin yaptığım işlemi tekrar yapıyorum. Önce objeyi seçiyorum. Onun şeyini de temizleyelim. Yani vertex gruplarına. Şuradan bütün vertex gruplarına silen bir komutumuz olacak şurada. Evet, şimdi işlemi tekrar yapıyoruz. Objeyi seçtim. Kemik sistemini de seçtim. Her ikisi de seçili ama son seçilen kemik sistemi. Ctrl P'ye bastım ve with Automatic Weights dedim. İşlem tamam. Sadece kemiği seçtim. Ctrl Tab tuşuyla veya şu aşağıdaki menüden Pose moda geçtim. Üstteki kemik seçili. Rotate ile döndürüyorum. Bakın deminki gibi istediğimiz bir hareket yok şu anda. Üstteki kemik hatırlarsanız sadece şu üst kısmı döndürüyor idi. Şimdi artık bütün kemik döner duruma geldi. Bunu daha karmaşık mesela bir insan modellemesinde bu şekilde bir hata yaptığımız zaman çok daha beklemediğimiz sonuçlarla karşılaşırız. Dolayısıyla yapmamız gereken tekrar objeyi seçiyoruz. Edit moda geçiyoruz. Bütün yüzeyler seçiliyken düzeltmek için ya tekrar flip normals komutunu vereceğiz veya Ctrl N'de bir algoritmayla Blender'ın bizim için otomatik hesaplama yaparak yüzey normallerini dışarı çevirdiği bir komuttur. Ctrl N'ye bastım. Yüzey normalleri düzeldi ama sadece bunu yapmak bizim işimizi halletmiyor. Çünkü biraz önce o rigleme işlemini yapmıştık. Yüzey normalleri içeri doğru bakarken. O yüzden o rigleme, daha doğrusu rigleme değil de parent-child ilişkisini tekrar kurmamız lazım. O yüzden obje seçiliyken onun hem armatür modifier'ını siliyorum. Bir daha yapacağız çünkü. Yaptıracağız. Ayrıca şu vertex grupları var otomatik yaratılan. Onların da hepsini sildikten sonra tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Objeyi seçtim. Kemik sistemini seçtim. Şöyle obje modda olsun. Ctrl P'ye bastım. With Automatic Weights özelliğiyle hesaplamayı yaptırdım. Kontrol ederseniz sağ taraftan modifier gelmiş. Vertex grupları oluşturulmuş. Eğer şeyi de merak ediyorsak Önce kemik pose moddayken kemiği, sonra objeyi seçip Ctrl Tab tuşuyla ağırlıkları görmek istediğimiz zaman bakın üstteki kemiğin kırmızı renkte olan üstteki kemiğin etkileyeceği vertexler, alttakini seçersek de alttaki kemiğin etkileyeceği vertexler burada gözüküyor. Şimdi kemik sistemi seçiliyken yine hareket tekrar istediğimiz şekilde çalışmaya başladı. Yani kemik sistemiyle animasyon hazırlarken yüzey normallerinin düzgün bir şekilde yapılmış olması gerekiyor. Şimdi bunları bir silelim. Bir şey daha gösterdikten sonra bu dersi kapatacağız. Shift A Mesh bir küp objesi ekleyelim. Küp objesi Edit modda biraz Subdivide'la bölelim. Şimdi yüzey normallerinde sadece tek bir yüzeyin bile yüzey normali ters olabilir. Mesela bütün yüzeyleri seçiyoruz ve sağ taraftan yüzey normallerini göstermesini istedik. Şu anda hepsi düzgün. İstersek sadece bir tanesini ters çevirebiliriz. Bilerek yapıyorum ama yanlışlıkla yaptığımızı varsayalım. Şimdi sadece şu seçili olanın yüzey normalini tersine çevirdim. Diğerlerinin hepsi düzgün ama bir tek bu. Hatta bir tane daha yapalım. Mesela şu yan taraftakilerden birini seçelim. Onu da ters çevirelim. Eğer Z'ye basar da wireframe moda geçersek mesela bakın şu seçili olan yüzeyin yüzey normali içeriye doğru ters yönde. Halbuki nasıl olması lazımdı? Şu şekilde dışarı olması lazımdı. İşte bu durumdaki düzeltmeyi de otomatik yaptırabiliriz. Yani tek tek yüzeyleri kontrol etmeden Blender'ın bizim için bir hesaplama yaparak yüzey normalleri ters olanlar varsa, çünkü bu modelleme yaparken, mesela bir insan modellemesi yaparken pek çok işlem yapıyoruz. Extrude'lar yapıyoruz, shift double'lar yapıyoruz. O sırada arada bazı yüzeyler biz istemeden yanlışlıkla bu şekilde yüzey normali ters içeri doğru dönmüş olabilir. Onu her tarafını bakarak kontrol etmek yerine kolay bir şekilde şöyle yapıyoruz. Bütün yüzeyleri seçiyoruz. Ctrl N'ye basıyoruz. O bizim için bakın düzeltti. Biz bilerek demin şunu ve şunu ters çevirmiştik. Onları kendisi yine normal hale getirdi. Evet, bu dersimiz de burada bitti.